Şöyle kabaca bir hat oluşturacağım. Şimdi bir gösterge yapıyoruz. Niyetimiz o. Şunu ben bir sembole dönüştüreyim. E, grafik sembolüne dönüştürüyorum. Alayım buradan. Katmanı kilitledim. Ee, yeni katman ekliyorum. Bu katmana kütüphanemden sembolümü aldım. İşte bu ibremiz olacak bizim. Biraz hareket edecek. Ancak serbest dönüştürme aracıyla şu dönme ekseninin yerini değiştiriyorum. Ee, şu nokta üzerinde dönecek. Dönme eksenimizin öyle bir özelliği vardı. Bu nokta bizim için önemli.
Buradan başlayacağız. Şu sona doğru gidecek. Sıfırlayalım. Bu kısımda klasik ara kullanacağım. Kare sayım çok önemli değil. altmış yapayım. Anahtar kare ekliyoruz. Derste yaptığımız yöntemin aynısı. Sonra burada klasik ara diyoruz. E, tabii ilk başta diğer katmanda sadece çizimimizi yapmıştık. Bir tane çizim orada bırakmıştık. Şunu sileyim. Evet. O beyazlık bizim için sıkıntı. İlk karede bu çizimimiz var. Sonra e, diğer katmana ben bu nesnemi yerleştirdim kütüphaneden ve klasik ara oluşturduğumda bu katman daha önce oluşturulduğu için geri kalan karelerini boş bıraktım. Sadece ikinci katmandaki bu şeklimi görüyorum. Hatta animasyonu çalıştırırsam bir an gözüküp kayboluyor. Yani sadece bir kare boyunca gözüküyor. Ama bizim bu skalamızın, bu renklerin bulunduğu e, ibre olacak. Şey, ibre demişim. E, göstergemiz olacak burası, panelimiz. E, bunun sürekli gözükmesi lazım. O yüzden animasyon boyunca gözükmesi için en son karem neresiyse oraya geliyorum. Buraya e, bu katmanda herhangi bir işlem yapmayacağım için ekstradan kare veya anahtar kare ekleyebilirim. Sorun yok. İkisi de olabilir. Ben doğrudan kare eklemesi yaptım. Şimdi ibre buradaydı. En son kareye geldiğinde bu tarafa dönmesi lazım. En son kareyi seçtim. Şu an bende serbest dönüştürme aracı seçili. Bu tarafa doğru çeviriyorum. Bir dönme hareketi yapacak. İbremiz oynuyor. Skalayı tarıyor. Şurada bir beyazlıklar var. Bu benim ilk başta çizimi yaparken oluşturduğum beyaz çizgiler. Bunlar film klibin içerisinde kalmış. O yüzden ibreyle beraber hareket ediyor. Onları temizleyebiliriz. Ee, şöyle yapalım. Sahneye bir renk verelim biz. Evet, o zaman o çizgiler bayağı ortaya çıkacak. Sonra film klibimi seçiyorum. Ee, film klibini çift tıklıyorum. Çift tıklayınca şu an film klibin içerisinde. Geri kalan her şey silikleşti. Şu beyaz çizgiler olmayacak. Bunları seçiyorum, siliyorum. Diğer beyaz çizgiler, bunlar sahnede duran çizgiler. Onların bana bir zararı yok. Onlar oldukları yerde dursunlar. Onları da temizledik. Bir daha çalıştırayım.
Sahne alanını yine beyaz yapayım. Birinci karelerden birisine geliyorum. Biz kodlarımızı anahtar kareler yazabiliriz. Yani üzerinde nokta bulunan karelere. Buradan eylemler panelimi açıyorum. Buraya olay dinleyicisi yazacağım. Ben e, bir tuşa basınca araç hızlansın, bir tuşa basınca dursun istiyorum. Öyle bir e, amacım var. Önce bir animasyonu durduralım. Stop komutu. Bu artık vazgeçilmezimiz. Ondan sonra sahneye olay dinleyicisi ekliyorum. Stage nokta add event listener. Ben klavye olayı ekliyorum. Bul diye bir fonksiyon. Çok önemli değil. Fonksiyonumuzu yazalım. Fonksiyon parametresi olay dinleyicimle aynı olmak zorundaydı. Klavye olayı. Koşulumuz var. Bu parametre değişkenimizi yazıyoruz. Sonra diyorum ki buraya gelen klavye kodu eğer keyboard nokta H. H arkadaşlar, yani bildiğiniz H harfi. Yani H tuşuna basıldığında ne olacak? Ee, olay dinleyicimiz klavye olayı. Klavyeye basıldığında, herhangi bir tuşa basıldığında bu fonksiyon çalışıyor. Ama biz herhangi bir tuşa basılmasın diye belli bir tuşa basıldığında işlem olmasını istiyoruz. O yüzden buraya koşul yazmak durumundayız. Burada da diyorum ki H tuşuna basıldığında next frame diyorum. Next frame bir sonraki kareye geç demek. Biz animasyonu durdurmuştuk baştan ya. Durduğu için çalışmıyor animasyon. Biz tüm animasyonu izlemek istiyorsak o durumda play diyebiliriz. Play dersek animasyon çalışmaya başlar. Ama next frame dersek sadece bir kare ilerliyor. Çalışmaz. Şöyle. Bir yerde hata yapmışım. Hı. Çift eşittir koyacaktım. Onu unutmuşum.
H tuşuna basıyorum. Evet, ilerledi. Basılı tutuyorum. İlerliyor. Bırakıyorum tuşu. Duruyor. Next frame böyle çalışır. Bir sonraki kareye geçer. Yalnız play'den farklı olarak play ile çalıştırırsanız veya herhangi bir komut yoksa animasyon biliyorsunuz. En sona gittiğinde animasyon son kareye gittiğinde tekrar başa dönüyordu. Next frame ile çalışırken böyle bir şey olmuyor. En son kareye gittiğinde orada kalır. Tekrar başa dönmek gibi bir durum söz konusu değil. Gazdan ayağınızı çektiğinizde ibre kendisi geriye doğru gelmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapabiliriz. Bir olay dinleyicisi ekleyip parmağımızı tuştan kaldırdığımızda geri gelmesini sağlayabiliriz. Veya bir tane fren tuşu tanımlayabiliriz. Önce ilk versiyonu yapalım. Şu kısmı kopyalıyorum. H'ye basıldığında hızlandı. F'ye basıldığında frene basılmış olsun, yavaşlayacak. Bu durumda frene basıldığında bir önceki kareye gitsin. Geri dönsün. H'ye basıldığında sonraki kareye, F'ye basıldığında bir önceki kareye. Bakalım. H'ye basıyorum. Evet. H'ye basıyorum, gidiyor. Bıraktım. F'ye basıyorum. Evet, geri geliyor. Bu bir şekilde bu şekilde çalıştırabiliriz. Veya dediğim gibi normalde bir araç gaza basarsınız. Gazdan ayağınızı çektiğinizde araç yavaşlamaya başlar. Bu tarzda yapabiliriz. Bir de onu deneyelim. O da şöyle olacak. Bu sahnemize tuşa basılma olayı eklemiştik. Bunun bir benzerini ekleyeceğiz. O yüzden burayı kopyalıyorum. Hatta şu alta yapıştırayım. Olayımız aynı. Key down değil de bu key up olacak. Buna da fonksiyona da yavaşla adını verelim. Tuşa basıldığında bu fonksiyon çalışıyor. Tuş bırakıldığında yavaşlayacak. Şurayı da bir açıklama parantezi haline getirelim. Evet. Şu kısım iptal. Şu an fren olayını kaldırdım. Ha, evet. Fonksiyon hatası verdi. Hemen fonksiyonunu yazalım. Şunları da değiştireyim de.
Tuştan parmağımızı kaldırdığımızda bir önceki kareye gitsin. Bastığımızda hızlanacak. Tuştan parmağımı kaldırıyorum. Evet, bir öncekine gitti. Hızlanma tamam. İbre ileriye doğru gidiyor. Ben parmağımı kaldırdığımda bir hamle geri gidiyor. Yani bir kare geriye gidiyor sadece. Tamamen bir geriye dönüş söz konusu değil. Bu haliyle şu preframe komutu bizim işimizi görmedi. Buradayken şöyle bir durum var. Yukarıdaki halini bir daha gözden geçirelim. Şöyle okunaklı olsun. Bu fonksiyon klavyede basıldığında sürekli çalışıyor. Çünkü öyle bir olay dinleyicimiz var. Klavyeye bastığınız hangi tuş olduğu önemli değil. Fonksiyon çalışmaya başlıyor sürekli olarak. Basılan tuş eğer H tuşuysa yani aracımızı hızlandırıyoruz gibi düşünelim. Bu durumda skala, yani ibre ileriye doğru gidecek. Skalada daha üst seviyeleri gösterecek. Sürekli okunduğu için burada herhangi bir çalışma sıkıntısı yok. Sürekli klavyenin durumu gözden geçiriliyor. Tuşa biz sürekli bastığımız zaman hep bu çalışacak. F'ye bastığımız zaman da durmasını istiyoruz. Bu next frame komutuyla halletmiştik ileriye doğru gitmesini. Preframe'le de geriye doğru gitmesini hallediyoruz. Yine F tuşuna bastığımızda klavye sürekli gözden geçirildiği için, bakıldığı için ne var klavyenin durumu nedir diye tuşa basıyorsak eğer bakıyor, F ise geriye doğru götürüyor. Şöyle bir olay dinleyicisi eklediğimizde ise yani key up tuş bırakıldığında bu durumdaysa bu fonksiyon çalışacak. Bu fonksiyona dedik ki preframe bir öncekine git. Ama tuş bırakma olayı tuşa basma olayı gibi değil. Yani bastığınız sürekli basıyorsunuz. Fonksiyon sürekli çalışıyor. Ama bıraktığınızda bir defa bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bir kez geriye dönüş oluyor. Bir daha bu fonksiyonun çalışmasını gerektirecek bir durum yok. Yani klavye çünkü hiç kullanılmıyor. Tamam, elimi kaldırdım, bitti olay. Ben tuşu bıraktığımda bu skala geriye gelsin. Ee, bunu yapalım. Nasıl yapabiliriz? Çözüm üretiyoruz. Ee, şöyle yapabiliriz. Benim aklıma gelen yöntem. Bizim animasyonumuzu biz şuraya, şu katmana, ibremiz burada. Buraya biz klasik ara oluşturduk. Başlangıçta burada, en sonda burada. Bunu ben şimdi tersine alacağım. Yani ilk durumu en sonda olsun.
Burada. En son anahtar kare de başta olsun. Yani ters çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Aa, evet, tabii şöyle bir problemimiz var. Ee, klasik arada e, hareketi e, Animate programı Flash da öyleydi. En kısa yoldan tamamlamaya çalışıyor. Bizim ibremizi biraz daha yukarı alırsak sanırım istediğimiz gibi şey yapacak. Evet. Ee, şu aşağıda olduğunda arada başka bir anahtar kare de yok. Anahtar kare ekleyerek de halledebilirdik. Yukarıdan dolaşmasıyla aşağıdan dolaşması arasındaki mesafe farkı değişik. Yani yukarıdan dolaştığında bu noktadan ucunu şuraya getirmesi daha çok e, hareket etmesini gerektiriyor. Ama aşağıdan dolaşırsa daha kısa bir yoldan bu işi tamamlayabiliyor. O yüzden aşağıdan gitmeye kalkıyor. Böyle bir durumla karşılaşırsanız buradaki yol daha kısa demek. Bunu yukarıdan dolaştırmak için ya araya anahtar kare ekleyip önce ortaya getirip oradan devam etmesini sağlayacağız. Veya mesafeyi yukarıdan tamamlamamız için buradaki mesafeyi kısaltabiliriz. Eylemler panelimi açıyorum. Kodlarım burada. Şu kısım olmayacak. Evet, bu kafamızı karıştırmasın. H tuşuna bastığımda sonraki kareye değil, önceki kareye gidecek. Bakayım. Evet, şu stop komutunu da buradan sileyim. Evet, şu an sürekli dönüyor. Bu sürekli dönmeyi engellemek için hareketimizi biz nasıl yaptık? Normalde şöyle durması lazım. İlk versiyonumuzda ilk komutumuz stop komutuydu. Ama bizim ibremiz soldan sağa doğru gideceği için yani tersine çevirdik biz animasyonumuzu. Stop komutunu en sona koyacağım ben. Buraya bir stop yerleştireyim. Şimdi bakalım. Evet, en sona gitti, durdu. Şimdi H'ye basıyorum. Önceki kareye gidiyor. En başa ulaştı. Yani en sona ulaştı aslında. Preframe komutunun şöyle bir özelliği vardı. Play'den farklı olarak. Stop komutu her yerde durdurur. Dur dedin, durdu animasyon. Play komutu çalışmaya başlatır. Ama durdurma durumu yoktur yani. Bulunduğunuz nokta neyse animasyonunuz veya film klibiniz o noktadan başlar çalışmaya, yoluna devam eder. Sonuna kadar.
Karelerin sonuna geldiğinde play komutuyla eğer çalışıyorsa tekrar başa döner, devam eder. Stop komutuyla karşılaşmadığı sürece de bu işe devam eder. Ancak prev frame veya next frame komutlarını kullanıyorsanız bu komutlar bir kare oynanmasını sağlıyor. Bir kare ileriye veya bir kare geriye. Prev frame bir kare öncesine götürüyor animasyonu. Bir kare öncesine gidiyorsunuz. Ve orada duruyor. Şimdi şu kısma gelelim. Animasyonu başlattım. Ben böyle çalışıyor bir tur. Buraya geliyor. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra arkadaşlar ben H'ye basarsam geriye doğru gidecek, öne doğru. Bıraktığımda devam etmesi için bana tek bir komut lazım. Play komutu. Play yaparsam ben istediğim kadar basayım. Buraya kadar geldi. Ben tuşu bıraktığımda play komutunu koyarsam tuş bırakma olayına böyle devam edecek. Tekrar ibrenin başa döndüğünü göreceğiz. Aynı gaz pedalından ayağımızı çektiğimizde olduğu gibi. Play komutumu yerleştirdim. Şimdi deneyelim. Evet, sona gitti. Basıyorum gaza, hızlandırdım, bıraktım. Basıyorum, bıraktım. Basıyorum, bıraktım. Evet, bıraktığımda sona kadar gidiyor. Bu şekilde basit bir hız göstergesi çalışması yapmış olduk. Şimdi bu sahnemizi azıcık süsleyelim. Yani benim çirkin çizimim değil de normal bir resim koyarak bu animasyonu yapmaya çalışalım. Şöyle bir resim buldum internetten. Kementle halledelim. Tamam. Bunu da aldık. İbremizin de şu etrafını temizleyelim.
Bunu da JPEG kaydedelim. Şimdi buraya içe aktaracağız. Bu arkadaşı siliyorum. Yerine kütüphanemden boyutları biraz küçültelim. İbremiz var. Bu ibreden de kurtulmamız icap ediyor. Bu ibre yerine de şeyi koyacağım. Bu JPEG olan, P N G olan. Boyutlar aynı aslında bunların. Yani boyut derken resim ölçüleri aynı. Buraları temizledim. Hem JPEG kaydettim hem P N G. Ama JPEG kaydedince bakın şu benim saydam olarak ayarladığım yerler, renk vermediğim yerleri JPEG yaptığınızda oraları beyaz renkle dolduruyor. Doldurdu. Çünkü JPEG resimlerde saydam alan olamaz. O dosya buna izin vermiyor, dosya formatı. Ama P N G dosyası izin veriyor. Bunu kaldırayım.
Arkadaki e, benim şeyimi, göstergemi kesinlikle engellemiyor. Gayet de orijinal bir görüntü bana sağlıyor. Şöyle biraz ufaltalım. Şimdi buna biz bir dönme ekseni vereceğiz ya. Dönme ekseni normalde şu ortadaki beyaz dairenin olduğu yer. Bu bizim dönme eksenimiz. Ama bu ibre orta kısmından dönmeyecek. Şuradan dönmesi lazım. O yüzden animasyon oluşturmadan önce bunu bir ayarlayacağız. Dönme ekseni yerini değiştireceğiz. Bunu baştan yapmazsanız sonra anahtar kare eklediğinizde ve düzeltmeye kalktığınızda her anahtar karede düzeltmek zorunda kalacaksınız. O yüzden bunu ilk başta yapmakta fayda var. Burada duruyordu. Tabii en sonda benim az önce koyduğum ibre var. Onu kaldırmam lazım. Şurayı ben bir temizleyeyim. Buraya yeni anahtar kare ekleyelim. Bu tarafa gidecek. Tam iki yüzün üstüne getireyim şöyle. Evet. Ama az önceki durum var. Ee, ne demiştim klasik arada? Bir hareket için siz yol belirlemezseniz, güzergah belirlemezseniz, önlem almazsanız en kısa mesafe neyse oradan hareketi tamamlamaya kalkıyor. Klasik ara. Animate programında böyle. Ama benim e, skalam yukarıda, yani sayılar burada. Buradan dolaşması lazım. Fakat bu arkadaş ne yapıyor? Aşağıdan gidiyor. Çünkü buradaki yol daha kısa. Burayı tercih etmiyor. O yüzden biz e, olayı biraz zorlayacağız. altmış kare şöyle ortaya geleyim. Buraya anahtar kare ekliyorum. Burada hareketimiz tam yüze gelsin. Yani orta kısımda evet, yaklaşık olarak yüzü bulalım. Şimdi benim istediğim gibi gidecek. Şöyle bir sıkıntı var şu anda. Durmuyor. Çünkü ben az önce stop komutu koymuştum en son anahtar kareye. Bu anahtar kareyi temizleyince ibreyi düzenlemek için stop komutu da gitmiş oldu. Onu yeniden yerleştirelim. Evet. Şimdi hızlanıyorum. Evet. Bıraktım. Tekrar sıfıra giriyor. Hızlanıyoruz. Sona geldik. Buradan daha ileriye gidiş yok. En son kareye kadar gidiyor. Başa döndü.